Yeniden Refah Partisi olarak inşallah iktidara geldiğimizde Ayasofya'nın yeniden gerçek hüviyetine kavuşturulacağını, minarelerinden ezan sesinin İstanbul'a ve tüm dünyaya yayılacağını müjdeliyoruz, müjdeliyoruz.
الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعائك رب شقيا.
İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kadınları korumuyor, aksine maruz kaldıkları şiddetin artmasına sebep oluyor. Millet olarak bizi biz yapan temel değerlerimizi, milli ve manevi değerlerimizi hiçe sayan, kadına yönelik şiddeti önleme, toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlama adı altında cinsiyetsiz toplum oluşturarak yeni nesillerimizi ifsad etmek, ahlaki erozyona yol açmak, aile yapımızı çökertmek için kurgulanmış bu sözleşmeden bir an evvel çıkılması hükümetin yapacağı en hayırlı işlerden bir tanesi olacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan siyasetin gündemini belirleyen bir başka karara daha imza attı. Türkiye iki bin on bir yılında taraf olduğu Uluslararası İstanbul Sözleşmesi'nden çekildi.
İş başına gelir gelmez işçi, memur, emekli maaşlarına yüzde yetmiş maaş zammı yaparak işe başlayacağız diyoruz. Ancak bu iktidardan bunu beklememiz çok zor. Ama yine de bu iktidar dahi olsa asgari ücrete en azından yüzde ellilik bir maaş zammı yapılması lazım.
Asgari ücret artışı yüzde elli seviyesinde gerçekleşmiştir.
Yeniden Refah Partisi olarak bizim iktidarımızda en acil şekilde atacağımız adımlardan bir tanesinin aile psikoloğu uygulamasına geçme adımı olduğunu ifade ediyoruz.
Yeni nesil bağımlılıkların farkına vardık, farkına vardık. Aile okulu projesine aileyi güçlendirme motivasyonuyla başladık.